Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kurban olduğum, umarım mutlusundur, umarım keyfin yerindedir ve bu video umarım seni biraz daha olsa neşelendirir. Arkadaşlar Taş Ligi'nde değiliz, Plat Ligi'nde değiliz, Asustos Ligi'ndeyiz. on bir yetmiş altı K D'miz var, Az sekiz yıldızdayız şu anda. Efsane ötesi maç atmayı deneyeceğim, böyle bir rank maçı tadında, kill rekoru tadında bir maç olmasını diliyorum. Rica ediyorum like'lara ve aboneliklere yapışmayı unutmayın, çok güzel geliyor, inşallah böyle devam eder. Kanalımızın hala izleyenlerin yüzde yetmişi bize abone değil. Bu sayıyı düşürmemiz lazım. Abone olun abi, yani izliyorsunuz madem yüzde yetmişi izlemiş izlemiş abone olmadan çıkmış gitmiş. Madem size güzel bir keyifle video izletiyorum, sizler de bana bir keyif verin. Şöyle bir like'a bir aboneliğe basın. Hemen videoyu geçelim. Let's go.
Atayım mı benim üstümdekini, istiyorsunuz mu?
Evet bunu at at bunu at.
Doğukan bana abi. Allah belanı versin.
Oğlum nereden tanıdın lan?
Gözlüğü de at dedim.
Thank you.
Abi kıyafetinden tanıdım vallahi abi.
Sen nasıl bir şeysin oğlum? Bak bu maç bu maç kemerlerini bağla. Çok fena oyun geliyor, ben söyleyeyim kardeşim.
Seni ghostlayacağım abi, bekle ghostla.
Oğlum yayında değilim ki, ghostlayamazsın.
Doğukan bu ne? Kanka demek ki gitmiş
Lan Doğukan bu ne?
Beyler kemerlerinizi
Bekle
Doğukan bu ne?
bağlayın, kemerlerinizi, kemerlerinizi bağlayın.
bekle. Toki atlayın oğlum, Toki atlayın lan.
Lan ne tokisi ya, ne tokisi, mavi bölgeye gel.
Sukulu atlayın oğlum, Toki atlayın.
Abi.
Abi.
Abo bunlar bunlar azdı arkadaşlar, bunlar coştu. Sizler de kemerlerinizi bağlayın. İnşallah attığımız S S yediğimiz taşa duvara gider. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi bakayım. Haydi bakalım, bismillah. Güzel güzel güzel. Gelin hocam gelin. Hepiniz bana birer tane killsiniz inşallah tabi. Ağzıma yüzüme iki tane vurup beni lobiye de gönderebilirsiniz ama ben burayı temizleyeceğime inanıyorum. Kanka ne ara buldun silahı ya? Vallahi ne ara buldun, nereden geldin sen? Sakin, güzel. Abi aşağı indiğim an öldüm. Lan ne oluyor? Tamam. Ben kilimi mi çaldılar ya? Arkadaşlar. Ya çalmamışlar, tamam. Ağlama Doğukan, ağlama. Kilim bilim çalınmadı kardeşim. Vallahi sandığı açmayacağım arkadaşlar. Kill lazım bize ya. Bize kill lazım abi. Oyalanmaya hiç gerek yok. Kardeşim bir saniye, çalmasınlar. Çalmasınlar. Güzel. Ah be, yakalayamadım onu. Hayır hayır. Abi kill gitti. Vallahi gitti ya. Vallahi gitti arkadaşlar. Kill gitti. Nasıl vuramadım onu da bilmiyorum.
Tamam, çok güzel. Gayet hızlı bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Kanka sen bir bayıl. Elinde S on iki K vardı bu delinin. Bizi sıkıntıya sokabilirdi. Burayı paramparça yaptı. Helal olsun valla. Abi bir daha var. Sakin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz dokuz kill arkadaşlar. Çok fazla adam gelmedi. Ona rağmen çok iyi kill çıkarttığımızı düşünüyorum. Devam edelim abi. Oo, araba araba. Abi lan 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 görüntü gitti. Hayır ne olur. Tamam, bir baygın daha. Çalma kilimi. Senin kulağını çekerim. Senin kulağını çekerim. Abi biri baygın. Şunu da alalım. Hatta oraya bir molotof yakışır. Çok da güzel. Ananı avradını ya. Hayır ya. Yan kanka yan. Yan cayır cayır yan. Yanın ölün ya. Yanın ölün ya. Güzel ama on iki kilimizi toparladık. Daha orada kilimiz de vardı da alamadık abi. Canımız sağ olsun. Bir molotof atacağız diye yok olduk. Aslında uçarak da girebilirdim ama çok da önemli değil. Neden? Çünkü on iki kill aldık. Tekrardan buradaki mavi bölgeye atlıyoruz. Buradan da bir beş altı kill çıkartırsam mükemmel olur arkadaşlar. Ananı avradını. Her taraf araba ama kimseyi göremiyorum. Niye göremiyorum? Aha önümde. Vallahi önümde arkadaşlar. Tamam. Bro, bro gitme gitme. Oğlum hemen gitti Galata Kulesi'nin içine girdin ya sen. Sen nasıl bir psikopatsın ya? Tamam bak şimdi şuradan bakacak bana. İzliyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi. üç, iki, bir. Şuradan bana bak. Bak. Oğlum ben harbiden bu oyunu okuyorum artık ya. Kanka sen bomba istersin bence. Lan geldi. Kanka o kiti bastırmazlar ki. O kiti bastırmazlar ki sana. Çattaki sen de atla kardeşim. Atla atla, aferin sana. Aha adam var. Bot mu bu? Bot. Tamam, yeleğimizi de bulduk. Abi şunu kanka bir saniye. Kurban olurum. Ne olur uğraştırma. Gel hele hemen vurayım gidelim. Tamam. Devam. Aşağıdan bu arada ateş sesleri geliyor arkadaşlar. Biri tabanca sıkıyor.
Yemin ederim biri tabanca sıktı. Vallahi gördüm de seni. Bekle geliyorum. Aa, açıktalar en az iki. Abi onlar beni görmedi. Onlar beni duymadı da. Biri baygın. Tamam, diğeri de iki S tertemiz. Başkası var mı acaba? Kanka bir arkadaşınız daha var mı bu bölgede? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, ses mes yok. Gerçi nerede lan bu diğer baygın? Ha burada, aga be. Loot'unu bırakmış. Tamam, bunların devamı yok arkadaşlar. Biz gidelim abi. Abi önüme paraşütlü adam adam değilmiş, fişekmiş. O da güzel, o da güzel. O da iyi abi. Yani fişekse mutlu oluruz. Hem de Toki'de arkadaşlar. Yansın geceler, Pelinsu geceler. Buralar bayağı sıkıntı olacak. Kanka seni bir ezebilir miyim acaba? Vallahi ezemedim. Oy, öldürmem çok iyi oldu. Hemen şu drop'a da bir göz atalım. Bu, bu drop galiba bu arkadaşındı. Aha bir saniye, biri koşuyor. Ah be. Araba da gidiyor oraya. Bunlar aynı ekip mi ki ya? Kanka siz nereye? Ah be. İyi denemeydi. İyi denemeydi. Şu drop'u bir yiyelim arkadaşlar seriden. Kimse yokken yiyelim. Az sonra buralar yangın yeri olacak. Bak yüzde yüz eminim. Lan burada birini vurmuşlar mı? Abi ne diyorsun? M G almayacağım arkadaşlar. M G alırsam A V M'yi bırakmak zorunda kalırım. Ben de size A V M ile şöyle bir resital izletmek istiyorum. O yüzden M G almayacağım. Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Aha. Hocam tek gitsin. Bir saniye bekle. Basma. Turboya basma. Turboya basma. Bir saniye. Arkadaşlar bu bir kere daha turboya basacak. Aynen. Tamam. Şimdi bendesin. Şimdi bendesin kanka. Hadi çarp şuna Doğukan. Hadi Doğukan, hadi be. Hadi be oğlum. İndirsene şunu Doğukan artık aşağıya. Çarpamadık. Adamla kaçabildiği kadar kaçıyor. Ben anlamıyorum. Siz ne için oynuyorsunuz bu oyunu kanka? Abi hala kaçıyor bu. Ya sen şaka mısın ya? Aha bu sefer takla attın işte. Oy, az daha gidiyordum ha. Az daha gidiyordum. Arkada da bayağı fight var. Kiti basacağım. En seriden oraya bakacağım. Kilimiz gayet güzel arkadaşlar.
Ulan arkada fight yokmuş ya. Sanırım onlar bu, bu, bu çocuğun arkadaşıydı. Ama ölünce kaçtılar. Devam abi, biz bug'imizi atlayalım, gezmeye devam edelim. Aha Uaz. Kalabalık olabilirler. Tek kişi üstüme oynuyor. Ne oluyor? Abi Uaz'lı. Bunlar aynı ekip mi? Aynı ekip. Uaz'ın internette sıkıntılıymıştı galiba. Bunlar da onu korumak için arkasından dolanıyor der. Ben anlamadım. Neyse güzel çözdük. Ölebilirdim. Canlanma hakkım da yoktu. Bayağı sıkıntıya girebilirdik. İyi çözdük arkadaşlar. Devam. Aha. Oo baba size ne oldu? Sakin olun ya. Bu, bu kavga, bu gürültü nedir hocam? Ama ben hiçbirinizi göremiyorum. Arkadaşlar kayalıklarda galiba. Ağaçtaymış. Okey. Yanlış da görmüş olabilirim. Ama ağacın dibinde gördüm sanki. Yeleğim yok o yüzden dik- Vallahi oradaymış. Yeleğim yok, dikkatli oynamam lazım. Tamam, bir daha baygın. Bir daha var galiba orada. Bir bombayı çözeriz. Hadi lan bani bombası. Hadi lan bani bombası. Güm. Çok güzel be. Bir baygın daha. Oğlum hala mı var? Vallahi bitmiyorlar. Bitmiyorlar arkadaşlar. Hemen seri abi killeri çekelim. İki kilim daha var yerde. Bir de bunların var mı arkadaş acaba? Bir tane daha varsa onu da bulalım. Hop tabi çantası. Böyle Firavun çantası, M dört buzlar, A K'ler bilmem neler. Tabi ya kardeşim, Arapsınız, zenginsiniz, paranız da var. Yiyin anasını satayım. Oyun size güzel. Şu arkadaşa lootlayalım. Kanka bir yedi altmış iki var mıydı ya? otuz saniyecik mi? Okey. Aha yapma. Sakin kal. Bro sakin ol. Kesin arkadaşları gelecek. <laughs> Ya yapma ya. Hayır ya. Hayır ya. Keşke acele etmeseydim ya. Oğlum bu farklı ekip miymiş? Bu farklı ekipmiş. Bu ne yapıyormuş ki burada? Adamın bu arada kaç kili varmış? yedi. Bunun iki. Oha bu ne yapıyor? Kanka ne güzel yatıyorsun ya. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Seriden ikinci maça geçelim. Yani hayırlısı. Hayırlısı. Haydi bakalım bismillah. Hocam güzel güzel inişimizi yapıyoruz. Şöyle sağlamından bir maç çıkartmak istiyorum. Geçen maç çok güzeldi. Gerçekten güzeldi ama bir ufak satış yaşandı. Hocam bir saniye. İyi, yukarı çıkamadık. Çok da kişi inmedi bu arada yanıma. Kanka yukarı. Tamam. Çok iyi. Ver bakayım o A K'yi abine. Tamam. Tertemiz. Tertemiz. Ulan D P ile de böyle adam vuracağım hiç aklıma gelmezdi ya.
Abi indirdim. Killini de çektim. Çok iyi. Oy oy arkadaşlar. Güzel bir başlangıç. Güzel bir başlangıç. Daha çok fazla adam var. Benim önüme niye free kill düşmüyor ya? Ne bileyim, millet fightlarken sağdan soldan çalayım. Tamam, biri gitti. Abi kit basacağım. Rica ediyorum yorumlarda bu cana kit mi basarım Doğukan yazmayın. Ee, basıyoruz işte. Lan. Kanka sen yan ya. Sana zahmet. Sen bir bayıl istersen Feriha. Ulan adamın ismi bir de Feriha çıkıyormuş, düşünsenize. Bayılmadı vallahi. Vallahi bayılmadı. Geliyorum. Aa, solda bayılttığımın arkadaşı da varmış. Ya yandı. Hocam o molotof yapmayın hocam. Tamam, onun biraz canı acıdı arkadaşlar. O daha öyle çok rahat rahat bakamaz. Şurada bir ekmek yiyelim abi. Aynen. Şunu basalım. Sakin sakin hepsini halledeceğiz. Sen bir yat. Sen de yat. Sen de yat lan. Oo. Baba bir saniye, arkam arkam arkam. Hayır hayır hayır. Tamam. Ne yaşadık biz burada ya? Hocam ne oldu? Tamam. Çok güzeliz. on numarayız. beş yıldızız. Gayet sakiniz. Gayet sakiniz. Kilimi mi çalıyorsun? Yapma. Ne olur yapma. Çaldı mı? Arkadaşlar galiba çaldı. Kilimi çal. Evet çaldı. Sana şimdi çok sinirlendim. Sana çok sinirlendim. Ölmen lazım. Bir defin. Çok iyi. Sen benim kilimi çalmasaydın ben bu kadar sinirli oynamayacaktım sana. Kanka sen bir, bir, bir aşağıda bir soluklan. Arkadaşın da gelsin, onu da soluklandırayım. Bir saniye. Arkadaşın, arkadaşın sakin değil şu an. Sakin olunması gereken bir konu bu. Çünkü senin arkadaşın bunny bombasına patlayacak. Gördün mü? Bay bay. Bence bununla gurur duymalısınız. Tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Ee, yani ne diyeyim bilmiyorum. Temizledik işe daha. Bir like'ı bir aboneliği hak ettik bence. Aha. Bro. Oğlum eridiniz la. Ya ama benim buggy'min tekerleğini aldınız. Şimdi bu hiç yakıştı mı ya? Allah aşkına.
Tamam. Bu da promosyon herhalde. bir ve dört atamadık. O yüzden oyun bir tane de bot gönderdi. Al kardeşim sen dördüncü kill'de bolsun dedi. Şurayı lootlayalım. Varsa birazcık U M P mermisi, yoksa da canımız sağ olsun. Kapsülü atlayıp gidelim arkadaşlar. Abi bunlar fişeği açıkta atmış. Bir ufak sıkıntıya girebiliriz. Umarım öyle bir şeyler yaşamayız arkadaşlar. Aha. Sakin. Bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Sen niye bu kadar agresifsin kanka? Bir şey demedim. Sakin ol. Güzel, güzel. Sık kardeşim sık. Ecelin geliyor, bekle. Sık. Nerede? Tam önümdeki evde. Çok iyi. Aa, bir saniye, bu olmadı ama. Bu olmadı. Kendimi çok kötü yere soktum yanlışlıkla. Abi yak buraları yak. Sen bir yat kanka aşağıya. Ee, bu diğerleri nerede? Önümde biri. Tamam. Çok temiz arkadaşlar. Harbiden çok temiz. Hele sağdakini bilmiyorum. Vallahi temiz oynadık ya. Kim ne derse desin çok temiz oynadık. Var mı kanka sende biraz yedi altmış iki? Varsa talibim, alıp gideceğim. Çok iyi. Çok iyi. Mermiyi de bulduk. Devam abi. Aha. Oğlum bu ne? İki kişi geldi. Bot mu bunlar? Vallahi botlar arkadaşlar. Botlara bak. Botlar bile direkt loot'a gitti ya. Diğer bot. O da bu evde bir yerde. Ulan iki dakika daha bekleseymişim. Kanka bir saniye. Bir sa- Alo. Alo. Dur dur sen ne, ne kadar loot sevdalısı çıktın ya. Arkadan hala sıkıyorlar. Baba biz buradan sağ- böyle çıkamayacağız herhalde arkadaşlar. Allah. Aa oğlum ne yapıyorsun? Abi adam çok güzel es attı ya. Şu an bağırıyor. Canı bir kanka, canı bir kanka diye bağırıyor ama hiçbir şey değişmeyecek çünkü ben daha çok vurdum sana. Güzel. Aha. Vallahi Sharon'u çağırıyorlar. Kimmiş? sıfır dört K R D Bedo mu? B, öyle biri, öyle biri Sharon çağırıyor. Seri buggy'e atlar Doğukan. O Sharon'u temizler. Sharon'u da alır. Kill'leri de alır. Lobiye gönderir herkesi. Devam. Aa, takım arkadaşlarını ayağa kaldırdı. Mendili eline, mendil verdim geline. Kanka neredesiniz? Oo, güzel.
Bro, I got supplies. I got supplies. Güzel. Adam arkadaşlarını kaldırdı. Güzel. Temizinden bize iki kill daha verdi. Çok çok mutlu oldum şu an ya. Vallahi çok mutlu oldum. En az bir otuz kill'e gidiyoruz arkadaşlar. Devam. Aha araba. Oo. Hayır hayır. Abi bayağı kalaba, bayağı kalaba. Kaç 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 kaç. Oha, bir de U A Z kapattı. Yapma ya. Canlanma var, bir şey olmaz ama. Baba ne oldu burada? Benim buraya girmem lazım acil. Aha vallahi alanda arkadaşlar. Ben oranın çatıya gittim mi? Vallahi gittim gibi ya. Bile bile yandı yüreğim. Ben çatıda öldüm. Çatı boş. Güzel. Aa vallahi doldu. Bırak o D B S'i. Tamam. Kanka bir saniye. Ben bir lootumu alabilir miyim? Ben bir lootumu alayım, size görüşeceğim. Abi buggy de geliyor. Lan! Ne oluyor? Abi bir mermi alamadım Groza'ya. Oğlum ne oluyor burada? Abi biz... Ne oluyor? Yok bu arkadaşlar vazgeçmiş, geri gelmeyecekler. Aa geldi. Tamam, aşağı düştü biri. Güzel. Gelin abi gelin. Hepiniz gelin. Bu, bu biraz tehlikeli. Biri daha geliyor. Tamam. Bir şey diyeceğim. Hepsi bir oynayabilir. Evet, hepsi bir oynayacak. Sakin. Abi inen inene. Ne oluyor? Atladım. Allah. Hayır hayır. Sakin. Dışarı çıktım düşünüyor. Ayak sesi vermeyeceğim.
Tamam, bu tekrar içeri girdi. Temiz yelek var mı? Abi ne yaptım ya? Oy oy, aynı yerde bir versus on kaç attım lan, ben anlamadım arkadaş. Şuraya bir bak. Abi böyle bir şey var mı? Şöyle bir şey var mı ya? Lan. Abi bunlar ne oluyor ya? Hayda. Baba böyle bir şey yok, ben söylüyorum arkadaşlar. Bak sayıyorum, hazır mıyız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir yerde bir versus on dört attım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hala adam da sıkıyor. Hala adam da sıkıyor bu arada. Neyse. Valla gayet garip ve güzel bir şey oldu burada. Ya bir de şuradaki ateş edenleri görebilsem her şey daha güzel olacak ama yeleğim sıkıntı. Şu marketten yelek çekeyim, sonra devam edelim arkadaşlar. Aha araba geliyor. Kaç kişisiniz la? Bir canın, bir canın, bir canın, kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaderinden kaçamazsın kurban oldum. Alanı öleceğim, killeri çekip gidiyorum hemen. Aha. O nerede lan? Bana nereden sıktın Johnny? Arkadaşlar alan artık küçücüğün de küçücüğü kaldı. Ve üç kişi var. Birisi de burada. Ama nerede bilmiyorum abi. Arkamdan bir tane pıt sıktı. Aha gördüm, vallahi gördüm seni. Göstersene bana. Bana bir göstersene. Ben bir an dedim ki şu yukarı çıktı herhalde de orada değilmiş. Ya kardeşim, madem korkuyorsun, madem göstermeyeceksin, niye ateş ediyorsun arkamdan ya? Aha dur lan. Kaza bela buggy'e binerken birini gördüm vallahi. Mavi mavi şeyinden gördüm. Efektinden gördüm arkadaşlar. Önce bu arkadaşı bir aradan çıkartalım, sonra arka hangarlara geri döneceğiz. Çünkü alandaki alan hala o hangardakinde. O adam oradan zaten kolay kolay çıkmayacak. Aa, D B S'i var. Tamam. Kanka dur. Dur. İkisi burada, sonuncu da hangarların orada. Bu arkadaşın umarım D B S yoktur. Çünkü şu drop'takinin D B S'i vardı. Bunun da varsa sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam. Tertemiz, tertemiz. Hadi gidelim şimdi. Sonuncuyu da vuralım, maçı bitirelim. Ben o adama ölecekmişim gibi geliyor ama inşallah öyle olmaz sonumuz. Kardeşim hala burada mısın acaba? Yatıyor mu ki çatıda? Yok abi, bu çatıda falan değil. Bu nereye gitti? Ya gözünü seveyim, iki kişi kalmış. Biri ben, biri sen kanka. Yani pusma, gel birbirimize fight atalım. Ben işte bu yüzden korkuyorum arkadaşlar. O yüzden diyorum ki ben bu adamı ölebilirim. Nerede? Aşağıda, okey. Kanka sana bir molotof. Sen oradan bir çık.
Yapma. Bir canım var. Aa! Çok korktum ya. Yemin ederim öleceğim diye çok korktum. Oh, ulan sen ne garip bir oyuncusun ya. D B S'in var, pusuyorsun, ne diyorsun? Aferin kardeşim sana. As ustasıyız. As dokuz yıldız olduk hatta. otuz dokuz kill. otuz dokuz kill. Plat liginde değil, bronz liginde değil, altın liginde, platta, elmasa hiç değil. As ustası liginde otuz dokuz kill, beş bin yedi yüz altmış dokuz pardon beş bin yedi yüz doksan altı hasar. Ama yani o attığım bir vs on beş için bu maça bir on beş k like bekliyorum. Harbiden bir on beş k like bekliyorum. Çok güzel maç olduğunu ve çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Değerli vaktinizi bana harcadığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.